Bir dakika. Çapraz yap.
Cümleten selamünaleyküm. YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler, hayırlı vakitler. Balıkları kaçırmayalım. Evet, bugün bir farklı bir şey yapalım dedik. Balık ağı kurduk. Geçen sene de kurmuştuk. üç dört tane yakalamıştık. Bakalım bu sene var mı balık?
Nasip.
Nasibimiz artık.
İnşallah nasibimizde varsa olur.
Evet, videoya da bugün başladık. Balık tutulursa göstereceğiz. Bir gün sonrası devam edeceğiz. Herkese iyi seyirler dileyelim şimdiden. Hadi bakalım nasip. Hiç yok mu balık ya? Geçen sene yakalamıştık.
Evet, geçen sene vardı.
Bir tane var.
<laughs> Hadi bakalım.
Başka yok ama herhalde. Tek bir tane.
Geliyor.
Bir tane.
Aa,
Kaçmaz değil mi?
kaçmaz. Onu al istersen.
Ana. <laughs> Bismillah.
Kafasından tut. Arkaya doğru sıyır.
Tamam, kaçırtacağım. <laughs>
Terse doğru yapıyorsun.
Terse mi?
Evet, kafasından tutup arkaya doğru sıyırman lazım.
Şöyle değil mi?
Hayır.
Çıkıyor.
Tamam, çıkar bakalım. Kuyruğuna doğru çıkarsan daha iyi olurdu.
Kaçırtacağım vallahi. Kayıyor. Evet. Bir tane balığımız oldu.
Hadi bakalım topla.
Bu normal değil mi? Atmayalım mı?
Normal, bizim burada fazla aşırı büyük olmaz ki zaten.
Zaten bundan az bir şey daha büyüyor.
Yani.
Bunu poşete mi atalım?
Kenara koy ver.
Buradan kaçar mı?
Kaçamaz, korkma.
Çok kirlenmiş ama.
Evet, temizlenmesi lazım.
Evet, kümes bitti sayılır. İnce işçilikleri vardı. Kapı, şu kenarların üzerleri. Şimdi üstünün telini çekeceğiz ve delik yerlerin hepsini kapatacağız. Bu arada kapıyı sağlamladım, öyle olmamıştı. Menteşe aldım geldim. Menteşelerini taktım kenarlara. Kafesini yaptım. Şu aralarda sıvayla dolduracağız. Bugün cenazemiz vardı. Cenazeye de katıldık. İlkokul arkadaşımın babası vefat etti. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Çok iyi bir amcamızdı. Bugün onu da defnettik. Evet. Kümes bitti. Tavuklar nerede? Bizim tavuğumuz nerede?
Evet, üstünü bitirelim, hemen tavuklarımızı getirelim.
Hemen. Şimdi tele mi geçelim?
Evet. En öncelik çatısı bir kapansın şimdilik.
Tamam. Hadi bakalım.
Evet, şimdilik üstünü tavuk teliyle kapatacağız. Ondan sonra bir bakalım üstüne ağaçtan normal çatı yapacağız. Şimdilik yazın tavuk teliyle kapatıp bir gölgelik yapacağız. Bu arada akşam da çalışıyoruz. Evimizin bütün sinekliklerini akşam taktık. Sinekliklerimiz yoktu. Çek biraz sana. Çek biraz daha. Yöntem iyiymiş ha. İyi aklına geldi vallahi.
Başarılı.
Hiç daha önce aklıma gelmediydi tel keserken. Kerpeten olmayınca
Tek tek uğraşmaktansa.
kenarlarını da iyice kapatalım. Uğraşıyoruz ama hiç açık yer kalmasın.
Tabii canım, hiçbir şey giremezsin içeriye. Küçük büyük hayvan.
Tamam. Mis gibi oldu.
Sen yaparsın da olmaz mı?
Şunu yandan da çekebiliriz.
Bir saniye. Fazlalığı vereyim, seni kurtarayım. Fazlalığı vereyim. Devam et. Yeter mi?
Çok az daha belki. Tamam, yeter herhalde.
Geçeyim mi öbür tarafa, tutayım mı?
Öbür tarafa geç. Evet. İki sıra daha kapattık mı herhalde? Tamam olacak ama çok güzel oldu böyle üstü. Harika oldu. Şu delikleri kapatacağız. Ondan sonra işimiz bitiyor. Ortalarında bağlayacağız telin. Sinekliklerimizde dediğim gibi hepsini yaptık. Hazırdı, vardı ama bir türlü elimiz olup da yapamadık. Çayı hak ettik mi?
Evet.
Hı.
Şöyle delirmişim şimdi.
Balığı pişireceğiz mi ya?
Olur. Pişirelim.
<laughs>
Hangimiz yiyeceğiz?
Balığı mı?
Evet.
Sen ye.
Allah sen ye.
O zaman beraber.
Yoruldum. Ama kocaman bir kümesimiz oldu.
Dev gibi oldu ya. Maşallah.
İleride de kullanabiliriz burayı ya. Yoruluyorsun ama <laughs> değdi gerçekten, ellerine sağlık.
Evet, şu şekilde kümesin telini bağlıyoruz birbirine. Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Ne yapıyorsun?
Bakıyorum. Gerdiriyorum.
Ben de şu kalan delikleri komple kapatıyorum. Sansar, tilki bir şey, yılan, herhangi bir şey girmesin diye. Kapımızın kenarını da yaptım komple. Hadi bakalım, bitti artık. Tavukları getirme zamanı.
Evet, şükür bitirebildik. Artık tavuklarımızı getirebiliriz. Şu şekilde boşluklar vardı. Teker teker hepsini kapattım. Hiçbir şey girmeyecek şekilde. Üstünü şu şekilde Zehra iple ördü ara boşlukları. Kenarları zaten komple betonla dolandım. Rabbimin izniyle artık sıkıntı olmaz. Yağmurlu günlerde üstüne bir şey örteceğiz. Yarısına da örtebiliriz. Ona göre bir çadır, branda ayarlayacağım. Hadi bakalım. Bülüşlerimizi bir getirelim. Tavuklar geldi.
Onlar ne öyle?
<laughs> İki tane. Civcivler de burada.
Oy.
Hadi bakalım. Gel.
Dur bekle, ben de geleceğim.
Gel. Buradan içeri girelim. Gel. Hoppala. Hadi bakalım. Gelin çocuklar burada, gel. <laughs> Hanginizin hangisinin? Dur. Kaç tane var?
Ayağımın üstünde kaldı. <laughs>
Kaç tane var ya? Bir tane eksik mi? <laughs> Karıştılar hangisi hangisi. üç, altı, dokuz, on. on bir dediydi.
Bırak, unuttunuz mu bir tanesini? Ne oldu?
Vallahi on bir olacaktı. Bir daha sayayım mı? on bir.
iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on tane var, on bir.
Biri köşede.
on bir tane olması lazım.
on bir mi?
iki,
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on mu?
on bir olması lazım.
Bir türlü sayamadım ya.
Yem versene biraz. Bir sakinleşsinler önce. Ay.
<laughs> Nereye yere mi veriyor? Gelin çocuklar.
<laughs> Nasıl çağırıyorlar?
on tane var şu an ama iki, dört, altı, sekiz, on tane.
Birini unuttuk mu ya da? Allah Allah.
Birini hiç görmüyorum. on tane gördüm.
Bunların kafası karıştı biliyor musun?
Evet.
Hangisi hangisinin karıştırdılar? <laughs>
Sahiplensin de hiç fark etmez.
Bunlar zaten karışmış. Beyazları biri almış. Beraber çıkardılar hemen hemen bir iki gün arayla. Beyazları biri almış, siyahları öbür tavuk almış.
dört tane arkada, altı, sekiz, on tane var ya.
on değil mi? Bir bakalım bir tanesini bıraktık mı? <laughs> Hadi bakalım şurayı bir sağlamlayalım. Şu tuğla kırıklarını çıkarayım ben.
Evet.
Evet, ayrılmışlar. Birazını bu tavuk almış, birazını diğer tavuk. Yine sarıları bulmuş. Bir tane siyah var orada ama. <laughs> Adil paylaşmışlar galiba. Yo, bunda altı tane mi? <laughs> Yarın yine iç kısmı da düzenleyeceğiz. Yer yapacağız bunlara. Evet, üçüncü tavuğumuzu da getirdik. Bunun sadece iki tane civcivi var.
<laughs> Ağlıyor.
Dur bakalım. Sal kapıdan. Annesi gelecek, sal. Sal onu da. Heh. Hadi bakalım. Karıştırmayın. <laughs> Bunun sadece iki civcivi var.
Onunkiler çok küçükmüş.
Aa, o şu ona haksızlık yapmış. Dört tane bırakmış. <laughs> Altı tane onda. Aa, hepsi.
Aa, civcivleri.
Ha, küçük ortanca boy civcivlerimiz var.
İçeride salalım bence.
Geç. Hey.
Şimdi yatmışlar bunlar.
Kaçırtmayayım. Yan yatırıver. Bunlar kendi çıkar. Kapıyı kapatayım. Ne oldu?
Ne oldu burada, bir değişik şey başladı.
<laughs>
Minik bir harp.
Maşallah bir sürü tavuğumuz oldu.
Biraz tedirgin oldular.
Alışırlar alışırlar. Bak bu hemen köşesini bulmuş. Siz ne yapıyorsunuz be ya? <laughs>
Çıkmam ben buradan. Ben de burada kalacağım.
<laughs>
<laughs> Bu kadar civciv bırakıp nasıl eve gidilir? <laughs> Olmaz.
Hadi gidiyoruz. <laughs>
<laughs> Şuraya bir sandalye getireyim, oturayım izleyeyim. Olmaz mı? Olur.
Daha birkaç açık yer var, onları bağlayacağız. <clears throat> İzle. Dur biraz yem at civcivlere. Bekle, veriyor. Ha bakalım. O kısırlık bulgurdan da ıslatabiliriz. <laughs> Bak bak bak. Şu diğer tavuğun önüne de atsana. <laughs> Uhu, büyükler fena. Yarın yemliklerini de ayarlayalım. <laughs>
<laughs> Arıdan yiyişini gördün mü?
Aa, o tavuk dörttü beş oldu o. Bak bak şu civciv kararsız. Az önce biri dört almış, biri altı.
Ay.
Alışır onlar, bir şey olmaz. Küçüklere vurmaz. Ana!
Ne oldu?
Onun civcivi buraya geldi. <laughs> Kararsız dediğim var ya.
Ya.
<laughs> Bu altı oldu. He, bunlar bir ufak grup herhalde.
Hmm.
Bak o dört tane büyük. Biri paçalı mı onun?
Evet.
Paçalı, siyah.
Aa, gördüm gördüm.
Sağ taraftaki bak paçalı o. <laughs>
Al kızım. Al anneciğim. Temizlik yapıyor, gördün mü?
Daha işimiz çok burada ama şimdilik biraz daha düzenleyeceğiz yarın. <laughs> Yarın bunlara solucanla bulacağız.
Evet.
Bahçede çoktur.
Aa, horozu neden getirmedik?
Horozu?
Evet. Horozumuz da var bizim.
He, horozu.
Horozu unuttuk değil mi?
Horoz şunları döver mi ki?
Gelmemesi mi gerekiyor?
Dövmez ama alışırlar herhalde. Bunlara şey yapacağız. Yükseğe bir yere tahta yapacağız.
Evet, şöyle sıra sıra yapmamız lazım dinleyebilmeleri için.
Dünek yapacağız. Evet.
Kızım, nereye geldin sen? Sen nereye geldin? Ee, ciciklerinle sen yeni bir yuvanın sahibi oldun. Burada seni daha çok rahat bırakırlar, merak etme.
Evet.
Onlar onu anne belledi galiba. <laughs> O da bir şey yapmayınca evet.
Onu mu? Bunları annesi erken ayırdı.
Evet.
Daha küçücükken ayrıldılar.
Altı taneydi.
Dört tane kaldı.
Dört tane kaldı maalesef.
Annesinin sözünü dinlemediler ki hiç.
Evet ve gerçekten hiç söz dinlemedikleri için teker teker kaybolmaya başladılar.
İyi artık getirdik. Kapalı yerdeler.
Evet.
Hadi bakalım.
Ben gelmesem olmaz mı?
Ne yapıyoruz? <laughs>
<laughs> Beni burada bırak.
Burada mı kalacaksın?
<laughs> Burada kalayım ben. Çünkü çok tatlılar.
<laughs> Olur.
Hayır o değil, sevmek istiyorum da annesi birazcık müdahale ediyor diye korkuyorum.
<laughs> Artık buradalar. Her gün sevebilirsin. Evet, ufaktan başladık. Daha tavuklar da var getireceğimiz ama şimdilik bunları bir getirelim dedik. Yavaş yavaş bu işe başladık bir yerden. İnşallah Rabbim, yani ne diyelim, Rabbim hayırlısından versin.
Amin.
Bir yandan bir şeyler de yetiştireceğiz. Bunlardan tavuk da bakacağız. Hepsini artık köy hayatında ne varsa beraber yapacağız nasip olursa. Bu bir başlangıç. Annesinin üstüne çıktı gene.
Birazcık sinirli annesi.
Evet. Hadi bakalım. Evet. Çayla bir şeyler yapacaktık ama bugün geç kaldık. Misafirlerimiz de geldi. Çayı onlarla içtik. Videomuza veda edelim. Şu örgülerin aralarını iyice sıklaştırıyoruz. Zehra hala çalışıyor. <laughs>
Araları kapatmazsak sıkıntı, her şey girebilir.
Keyifler yerinde, civcivlerimiz annesinin altında üşümezler. Hava sıcak zaten, yaz sıcağı. Biraz serinleyince artık üstünü kapatacağız komple. Videoya veda edelim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun diyelim.